Evet, Kahramanmaraş'ta güzel bir etkinlikle sizlerle beraberiz. Ee, Kahramanmaraş Berberler ve Kuaförler Odası e, Derneği bir futbol turnuvası düzenledi. Yanımızda da e, başkanımız Ahmet e, Özkömeç var. E, turnuva hayırlı olsun. E, neler söylersiniz? Nasıl bir turnuva olacak? Bize bir
Çok teşekkür ederim. Öncelikle Kahramanmaraş Berberler, Kuaförler ve Güzellik Uzmanları Odası Başkanı olarak şehrimizdeki hem eli makas tutan ve bütün esnaflarımızı saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlamak istiyorum. E, futbol birlik beraberliktir. Futbol kardeşliktir. Futbol paylaşmaktır. Aslında sporun her türlüsü paylaşmaktır. E, biz de burada esnaflarımızla beraber birlik beraberlik içerisinde, dayanışma içerisinde bir e, etkinlik yapmak istedik. Güzel bir futbol turnuvası düzenleyelim istedik. E, on iki tane takımımız katıldı. Takriben yüz otuz tane kadar, yüz kırk tane kadar esnafımız bu turnuvaya ilgi gösterdi. Turnuvamızda sadece kaleciyi serbest bıraktık. Çünkü bir maçta kale sağlam olmazsa, sürekli gol olursa tabii o maçın tadı olmaz. O yüzden kalecileri serbest bıraktık ve diğer oyuncuların hepsi kendi meslektaşımız. Berberdir, kuafördür, e, güzellik uzmanlarının içerisinde çalışan erkeklerimiz. Bu turnuvada sadece bu arkadaşlarımız var. Dışarıdan harici bir yabancı kimse yok. Ben katılım sağlayan bütün esnaflarımıza çok teşekkür ediyorum. Haricinde tabii e, destek veren bu organizasyona küçük sponsorlarımız da vardı. E, eşimiz, dostumuz, onlar da bu turnuvaya destek verdiler. Ben onlara da çok teşekkür etmek istiyorum. Ve ben her zaman şunu söylüyorum. Biz dünyayı güzelleştiren bir meslek camiasını icra ediyoruz. Ve buradan bütün meslektaşlarıma bu turnuvaya gösterdikleri ilgiden dolayı hepsine çok teşekkür ediyorum. Camiamı çok seviyorum. E, sizlere de çok teşekkür ediyorum.